Biz e, iki Nisan'dan beri buradayız. Şöyle böyle beş ay içerisinde buradayız.
Tabii zor süreçten geçtik. Bu bir gerçektir. Fakat doktorlarımız gerekli her şeyi sundular. Her şeyde yardımcı oldular. Kesinlikle bizi yalnız bırakmadılar. Onlar gereken her şeyi yaptılar yani daha doğrusu. Onlara çok teşekkür ederiz sizlerin huzurunuzda.
Tabii eşim beş aydır burada. Ee, evde tabii çocukla biz. Ama sağ olsun annem babam yalnız bırakmadılar. Burada da doktorlarımız çok ilgilendiler. Eşimle. Allah razı olsun, hepsine çok teşekkür ediyoruz. Ama eşim çok zor bir e, dönemden geçti. Yani yeniden doğmuş gibi diyelim. Allah razı olsun, bugüne geldik. İnşallah bundan sonra da böyle yavaş yavaş kendini toparlar. Sağlığına kavuşmasını diliyoruz. İsteğimiz bu. Bunlar Allah hepsinden razı olsun. Ellerimizden tuttular, çok baktılar yani, çok ilgilendiler. Hepsine buradan sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hepsine Allah razı olsun diyoruz.
Devlet
Peki.
Bence kendilerine çok dikkat etsinler. Bu şakaya gelmeyen bir şey. Eşim de biraz e, konuda biraz duyarsızca davrandı. Ama sonucunu gördü. Bence herkes bunu duyarlı olmasını isterim yani. Çok e, zor bir süreçten geçtik. Onun için lütfen herkes kendini korusun. Çok dikkatli olsun. Mümkün olduğunca kendine dikkat etsin. Bunları söylüyorum yani.
Teşekkür ederiz.
Bizim yaşadıklarımızı da onlar da yaşamasınlar. Yani biz çok kötü bir süreçten geçtik.
E, hastamız iki Nisan'da öksürük şikayetiyle acil polikliniğimize başvuruyor. Servis yatışından sonra durumu ağırlaşınca aynı zamanda astım hastası yoğun bakım tedavisine alınıyor ve burada on sekiz Ağustos'a kadar yoğun bakım tedavisini arkadaşlarımız orada yapıyorlar ve sonuçta oradan da servis tedavisinin devam etmesi üzere biz aldık. Biz burada tedavisini tamamladık. Bugün itibariyle de hastamızı şifayla taburcu edeceğiz. Hastanın, e, bu hastalığın kim ne olduğunu bilemiyoruz. Onun için e, maske, sosyal mesafe ve el hijyenine çok dikkat etmemiz gerekir ve kurallara uymamız gerekir.
Şimdi aslında Türkiye son özellikle on yılda sağlık alanında çok büyük atılımlara imza attı. Avrupa ve Amerika'ya kıyaslandığı zaman yüz bin kişiye düşen yatak sayısı bizim ülkemizde ortalamanın aşağı yukarı altı yedi katı daha büyük yatak kapasitesine sahip. Bunun da meyvelerini topluyoruz diyebilirim aslında. Hastanın çok uzun soluklu bir yatış süresi oldu.
E, Allah'a çok şükür ki taburculuk noktasına kadar gelebildi. Bu uzun süre hem hasta için hem yakınları için hem sağlık personeli için son derece yıpratıcı ve zor bir süreç oluyor. E, bizim temennimiz aslında olay bu noktaya gelmeden, e, tıpta genel geçer bir kural vardır. Tedbirlerin en küçüğünde bir ihmal yapılması en büyük komplikasyonlara, en büyük hastalıklara sebep olur. Başa çıkamayacağımız durumlara sebep olabilir. O yüzden tedbiri elden bırakmadan maske, sosyal maske, sosyal mesafe artı bunun yanında da el hijyenine dikkat ederek beraberce virüsü yeneceğimize inanıyorum.
Hadi bakalım.
Kendinize dikkat edin herkese. Sokağa çıkmayın, dışarı çıkmayın de.
Burnuna doğru çek bari maskeyi.
Evet.